Türkiye'deki koronavirüsün nasıl gittiğini değerlendirmek için aslında günlük vakalar elbette önemli ama trende bakmak gerekiyor. Artış eğiliminde mi, azalma eğiliminde mi, sabit mi gidiyor diye. Şu an baktığımızda 1500'lerden, 1600'lerden, 1700'lere doğru bir artış eğilimi söz konusu maalesef. Ama bir başka yönden değerlendirmesi gereken durum ise aktif vaka sayısı. Şimdi biz Temmuz sonunda 30 Temmuz itibariyle yaklaşık olarak 10.600 aktif vakaya sahipken 1 Eylül itibariyle 19.359 aktif vakaya sahipmişiz. Ama geldiğimiz 14 Eylül itibariyle baktığımızda 25.700 aktif vakamız var. Yani son 1,5 aya baktığımızda bir aylık sürede saptanan aktif vaka bu sefer 15 günlük sürede saptanmış. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki bulaş gerçekten çok hızlı. Bulaş çok fazla miktarda. Ve yeni dönem vakalara baktığımızda virüs yüklerinin de çok fazla olduğunu gözlemliyoruz. Çok net, açık bir şekilde rakamlar bize şunu söylüyor. Şu anda koronavirüs hastalarıyla temas edenler geçtiğimiz aylara göre çok daha fazla ve geçtiğimiz aylara göre çok daha fazla yoğun temas söz konusu. Yani birebir işte düğün gibi, nişan gibi, sosyal alanlarda bir araya gelme gibi ve buralarda maske takmama, fiziksel mesafeye uymama, kalabalık oluşturma gibi durumların olduğunu gösteriyor rakamlar bize. Tabii bu rakamlar bir başka açıdan dikkatli olmamızı gerektiriyor. Çünkü sonuçta aktif vaka demek halen tedavisi devam edenler demek. Tabii bunların içerisinde evde olanlar var, hastanede olanlar var, hastanede yoğun bakımda olanlar var, hastanede entübe olanlar var. Ve geldiğimiz noktaya bakarsak şu an %5'te bir ağır hastamız var. Aktif vakaları da oranlarsak buna. Şu anki aktif vakalar içerisinde her 20 hastadan birisi %5'i makineye bağlı anlamına geliyor. O zaman bizim çok daha dikkatli olmamız, kurallara çok daha uymamız için rakamların bizi uyardığını net olarak kabul etmemiz gerekiyor artık. Gözüken o ki az önce ifade ettiğim gibi artık daha çok fazla miktarda koronavirüs hastasıyla ve daha yoğun temas söz konusu ve bu nedenle de hem ağır hastalar artıyor hem de haliyle entübasyon artıyor. Tabii bunun en olumsuz çıktısı, en istemediğimiz çıktısı ise maalesef vefatların artması. O yüzden şu an bu rakamların bize gösterdiği kadarıyla çok net bir şekilde mutlaka teması azaltmak, mutlaka kalabalıktan uzak durmak, mutlaka maske takmak ve el hijyenine dikkat etmek gerekiyor. Aslında 1000'den fazla mutasyon var virüste. Hatta şu anda Sağlık Bakanlığı da virüsün mutasyonunu araştıran bir çalışma yapıyor. Tıpkı Türkiye genelindeki daha önce 150 bin kişilik bir çalışma gibi. Örneğin acaba Türkiye'de Van'daki virüsün yapısıyla Edirne'deki aynı mı? Veya Uşak'taki ile Niğde'deki aynı mı? Bu şekilde bir çalışma yapıyor. Bu aslında çok güzel bir çalışma. Dünyada da saptanan 1000'den fazla mutasyon var aslında virüste. Fakat virüsün mutasyonun iki olumlu yönde olması gerekiyor. Biz bunu çok arzu ediyoruz. Virüsün iki özelliği var. Bir, bulaştırıcılık. İki, bulaştığı kişide hasta yapma gücü.
İkisinden birisinin azalmasını çok istiyoruz. Yani keşke bulaştırıcılık azalsa, çok daha kolay bir şekilde üstesinden gelebiliriz. Bulaştırıcılık azalmayıp hastalık yapma gücü azalsa, hastalık yapma etkisi azalsa, bu sefer yoğun tedaviyle biz zaten Türkiye için baktığımızda vefatlarda oldukça iyiyiz tedavi açısından baktığımızda üstesinden gelmemiz daha kolay olur. O yüzden bu ikisinden birisini istiyoruz ama genelde virüste bulaştırıcının azalması yönünde bir mutasyon oluyor. Tüm virüsler için bu geçerli. Bu yönde bir mutasyon arzu ediyoruz, bekliyoruz. Ama ne zaman gerçekleşir açıkçası bu konuda hiçbir fikrimiz yok. Hiç de gerçekleşmeyebilir. Virüs alıp başını böyle gidebilir. Ama genel olarak bakarsak 1-2 yılları sonrasında eğer her şey böyle giderse genel olarak virüsün mutasyonla beraber bulaştırma gücünün azalabileceği konusunda kestirimler sadece yapılıyor. Giderek biliyorsunuz virüsle mücadelede kişisel tedbirler ve kamusal tedbirler daha fazla alınmaya başlıyor. Vatandaşlarımız arasında aslında başlangıçta bilinç çok fazlaydı. Vatandaşlarımız çok bilinçliydi ama yazın gelmesiyle beraber işte rakamların 700'ler bandına düşmesiyle beraber yeni vakaların vatandaşlarımızda bir parça gevşeme meydana geldi. Evet, kurallara çok uyan vatandaşlarımız var ama çok olumsuz görüntüler de söz konusu maalesef. Yani hiç maskenin takılmadığı, fiziksel mesafe uyulmadığı, bunu yaz boyunca gördük. Tabi kamuda bu süreçte vatandaşlar eğer uyum göstermezse kendi uyumunu sağlamaya çalışıyor. Ne yapılıyor? Örneğin kademeli çalışma geliyor. Örneğin kamusal alanlarda çeşitli kısıtlamalara gidilebilir. Örneğin İl Hıfzı Sıhha Kurulu bir ilde diyebilir ki sosyal alanlarda bulunmayı yasaklıyorum diyebilir hafta sonlarında. Veya hafta sonlarında diyelim ki saat 8'e kadar dışarıda olma serbestisi getirebilir. Restoranların çalışma saatlerini kısıtlayabilir. Alışveriş merkezlerini kısıtlayabilir. Yani o ilin özelinde vakaların yoğun olduğu yerlerde türlü türlü kısıtlamalar elbette gelebilir. Salgın eğrilerine baktığımızda aslında Türkiye'nin eğrisi çok tipik bir salgın eğrisi gösteriyor. Biz eğer kurallara uymamaya devam edersek, herkes canım koronavirüs geçti artık, ben sıkıldım derse, bir sürü mesaj geliyor, bir sürü kişiyle konuşuyorum. Hocam ben artık sıkıldım maske takmaktan diyor. O zaman vakalar 2000'de olur, 2500'de olur, daha yukarı doğru da elbette tırmanabilir ama kurallara uyarsak, ama hepimiz istisnasız, çocuklarımız dahil, ev içi dışında tüm kamusal alanlarda, tüm açık alan ya da kapalı alanlarda maske takar, fiziksel mesafe uyarsak, kalabalıkta bir araya gelmekten kaçınırsak tabii ki süreç çok daha kolay bir şekilde yönetilebilir. Vakaların 500'ün altına düşmesi, 100'ün altına düşmesi bu sene içinde bile gerçekleşebilir çok rahatlıkla ama kurallara uymak koşuluyla.